Herkese merhaba. Ee, tekrar bir Off The Record yayınında birlikteyiz. Ee, Kariyer nokta net olarak misyonumuz e, tüm iş arayanlara, adaylarımıza e, kariyerleri boyunca yol arkadaşlığı yapmak. E, iki sene e, önce bu misyon çerçevesinde Off The Record yayınlarını hayata geçirmiştik. Off The Record yayınlarında da amacımız aslında e, her seferinde farklı bir sektörü masaya yatırarak o sektörle ilgili bilinmeyenleri e, sektörün ileri gelen yöneticileriyle konuşmak. E, bugün de bu çerçevede perakende sektöründen çok değerli iki katılımcıyla perakende sektörü, pandemiyi nasıl geçiriyor, istihdamla ilgili beklentiler ve e, diğer tüm konuları konuşuyor olacağız. E, tabii ki buradaki amacımız aslında interaktif bir e, panel organize etmek. Dolayısıyla da e, lütfen e, panele sorularınızla destek verin. Amacımız aslında bizim hazırladığımız sorulardan ziyade sizin merak ettiklerinize cevap bulmak. Dolayısıyla e, sorularınızı, aklınıza gelebilen her soruyu sorabilirsiniz, yönlendirebilirsiniz. Ben burada panelistlerimize sizin sorularınızı aktarıyor olacağım. E, nasıl yapacaksınız bunu? Hangi kanaldan izliyorsanız o kanaldan soruları e, yönlendirebilirsiniz. Şu anda bu yayınımız Instagram, Facebook, LinkedIn ve YouTube üzerinden ve kariyer nokta net e, sosyal medya hesaplarından e, yayınlanıyor. Dolayısıyla hangi kanaldan bizi takip ediyorsanız o kanaldan e, sorularınızı yöneltebilirsiniz. Off the Record e, panellerimize e, şimdiye kadar yaklaşık sekiz yüz bine yakın e, izleyici katıldı. E, bu anlamda da aslında çok ciddi bir e, rakama ulaşmış durumdayız. E, bugün de bu rakamın e, çok daha artacağını düşünüyoruz. E, önemli bir konu, önemli bir sektörü konuşuyor olacağız. E, şimdi hızlıca ben panelistlerimi e, sizinle paylaşmak istiyorum. E, L C Waikiki'den Gökhan Denizhan bugün bizimle olacak. E, L C Waikiki İnsan Kaynakları Direktörü. Hoş geldiniz Gökhan Bey. E, Karaca'dan Karaca İ K Direktörü, e, aynı zamanda İcra Kurulu üyesi Tuğba Albayrak Hanım bizimle olacak.
Hoş bulduk.
Tuğba Hanım, siz de hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Evet, e, hızlıca sorularımızla başlayalım. Başta söylediğim gibi amaç aslında burada bazı sorular hazırladık ama e, sizlerin sorularına cevap vermek. O yüzden yayın başlar başlamaz lütfen e, sorularınızı yöneltmeye başlayın ki biz de sizin sorularınıza cevap bulabilelim bu yayında. E, ben ortak bir soruyla başlamak istiyorum. Tabii ki en merak edilen e, perakende sektörünün detaylarına gireceğiz ama sizin bireysel olarak kariyer yolculuklarınız nasıl şekillendi? Çok farklı sektörlerde çalışmışsınız her ikiniz de. E, Tuğba Hanım, isterseniz sizinle başlayalım. Sizin e, yolunuz hangi noktada Karaca ile kesişti? Daha öncesinde nasıl bir kariyer yolculuğunuz vardı?
Tabii, çok teşekkür ederim. Bugün de burada olmaktan çok mutluyum. Ee, Gökhan Bey'e de size de e, teşekkürler öncelikle. Ben aslında e, yaklaşık beş senedir Karaca'da insan kaynaklarından sorumluyum. Marmara mezunuyum. Marmara Çalışma Ekonomisi ve Endüstri İlişkileri. Ardından benim e, çalışma dönemimde insan kaynaklarına biraz daha yönelim vardı ve ben de e, bu e, yolu tercih ettim kendi kariyerimde ve Marmara Üniversitesi'nde insan kaynakları yüksek lisansı yaptım. Tabii okurken çok fazla stajlarım vesaire oldu ama sonrasında ilk profesyonel İ K deneyimim Huawei'de oldu. E, Huawei Çin'de bir telekom firması. O zaman Türkiye'de yeni e, oluşumu vardı ve e, ben de İ K ekibinde yer alıp bir beş sene kadar orada e, Orada telekomun dinamizmini e, bir nevi tatmış oldum. Yeni bir e, İ K fonksiyonlarını kurmak, dünyada bir e, yapıyı Türkiye'ye e, entegre. Sonrasında Accenture danışmanlık firmasında çalıştım bir üç sene kadar. Accenture'da Amerikalı bir danışmanlık firması. O da aslında e, birçok sektörde İ K nasıl uygulanır, insan kaynaklarının stratejik olarak direkt sonuca etkisi nasıl olur onu görmemi sağladı. En e, son Karaca'ya gelmeden önce bir kısa bir durağım da Schenker'de oldu. Schenker, Alman Devlet Demiryolları'nın lojistik firması. Orada da mavi yakayı, günümüzün tedarik lojistik dünyasını e, deneyimlemiş oldum. Şimdi de Karaca'da tüm bunların aslında e, hepsinin e, uygulandığı bir perakende sektöründeyim. Beş senedir de e, Karaca'da insan kaynaklarından sorumlu olarak devam ediyorum görevime.
Çok teşekkürler Tuğba Hanım paylaşım için. Gökhan Bey, sizden alabilir miyiz?
Ben de e, öncelikle bir teşekkürle başlayayım. E, bu benim ikinci katılışım. E, davet için teşekkür ediyorum. E, ve e, ben izleyicilere de bu anlamda e, zaman ayırıp bizleri dinledikleri için ayrıca bir teşekkür etmek isterim. E, benim de kariyerim doksanlı yıllarda başladı. E, Hacettepe mezunuyum ben de. E, felsefe ile beraber psikoloji ve sosyoloji de okudum ben. Ee, okulun bitiminden sonra bir yandan yüksek lisansa başladım. Yine felsefe bölümünde. Ee, o dönemde Ankara'da e, Büyük Millet Meclisi'nde e, ilk iş, profesyonel anlamdaki ilk iş tecrübem e, mecliste başladı danışman olarak. Ardından İstanbul'a geldim doksanlı yıllarda. doksanlı yıllar Türkiye'de bankacılığın yükseldiği bir dönemdi. E, ve e, bankacı oldum ben söyleyeyim. Bankacılık, e, sek, finans sektörünün içerisinde insan kaynakları departmanında işe başladım.
E, belirli bir periyot bankada çalıştıktan sonra e, oradan dayanıklı tüketime, e, Bosch Siemens'e e, geçme şansım oldu. Dolayısıyla bir başka sektörü, e, bir yabancı şirketi, e, bir yabancı çok kültürlü şirkette çalışma fırsatım oldu sekiz sene kadar. E, oranın ardından bu sefer başka bir sektör, telekomünikasyon, e, Turkcell'e e, geçtim ve Kıbrıs'taki operasyonunda e, insan kaynaklarıyla beraber idari işler satın alma e, ve bilgi işlem departmanında oldu. İş destekten sorumlu genel müdür yardımcısı oldum. Çok farklı bir deneyimdi benim için. Yani hem felsefe mezunusunuz hem bilgi işlem departmanı yönetiyorsunuz falan. E, sıfırdan her şeyi öğrenmemiz gereken bir periyottu. Çok keyifliydi. Yurt dışı tecrübesiydi benim için bu anlamda. Ardından Türkiye'ye dönüşle beraber K V K'da e, insan kaynakları direktörlüğü yaptım bir üç yıl kadar. E, ardından çok kısa bir süre bir yönetim danışmanlığı deneyimim oldu. Arkasından L C Waikiki geldi benim için. E, benim de L C Waikiki'deki yedinci yılım. E, hala yeniyim yani şirkette, öyle söyleyebilirim bize. <laughs> Şirket içi kıdem yıllarımıza baktığım zaman hala ben yenilerden biriyim diyebilirim kendi adıma. Ee, ve perakendeyi aslında e, L C Waikiki ile deneyimleme şansım oldu. E, şu anda e, Türkiye ile beraber e, bizim operasyonda bulunduğumuz kırk yedi ayrı ülkenin, e, Türkiye ile beraber kırk sekiz ediyor. E, mağazacılık tarafından insan kaynakları direktörlüğünü yürütüyorum. Yürüt çalışıyorum, öyle söyleyeyim. kırk sekiz tane ülkeyi bir arada yürütmek çok da şey değil, <laughs> kolay değil açıkçası. Elimden geldiğince e, gayret ediyorum diyebilirim.
Çok teşekkürler e, tekrardan katıldığınız için hem de e, kariyer yolculuklarını paylaştığınız için. Ben yine sorulara geçmeden önce hatırlatayım. E, tüm izleyiciler, e, siz sorularınızla lütfen katkıda bulunun. E, sorularınız, amacımız bu e, panelde aslında sizin sorularınıza cevap bulmak. Biz sorularınızı bekliyor olacağız. E, Tuğba Hanım, tabii şu anda enteresan bir dönem, dönemden geçiyoruz. Pandemi malum ve aslında alışveriş alışkanlıkları da bu, buna göre değişti. E, eskiden işte A V M'lere gidiyorduk özellikle alışveriş için ama şu anda e, e-ticaret tabii bu dönemde ciddi anlamda beklenmedik ölçüde artış e, elde etti. Siz de artık hani bu dönemde perakende ve e-ticaret artık hani birbirinden ayrılmaz bir bütün oldu e, diyor musunuz? Bu bundan sonra da bu şekilde devam edecek mi sizce?
Evet, gerçekten e, biz de iki bin yirmi e, zor bir dönem hepimiz için ama biz e, avantajı çektiğimiz bir sene oldu diyebilirim. yüzde otuz beş büyüdük kurum olarak. Biz tabii sadece Karaca olarak adlandırıyoruz ama Karaca, Karaca Home, Emsan, Jumbo, Homend, e, Nautica gibi çok fazla marka var bünyemizde. Bir grubuz aslında. Biz pandemiden çok önce bu, e, değişimleri hep birlikte yaşamaya başlamıştık. Yani bilgiye ulaşma kaynağımız artık elimizin ucunda. İşte sosyal medyayla her yere, her şeye anında ulaşabiliyoruz. Ekonomi de zaten bir süredir sınırları ortadan kaldırdı. Yatırımlar artık ülke ülke anında fırsat bulur bulmaz yön değiştiriyor. Bunlar aslında hepimizin yaşadığı şeylerdi. Perakende de aslında buna çok açık bir sektör. Biz de pandemiye kadar bence son derece bunun içindeydik ama pandemide bazı hassasiyetlerimizi aştık diye düşünüyorum. Ee, daha hızlı kararlar almaya başladık. Bizim satın alma, e, alışkanlıklarımızdaki güvenlik tarafı işin, teknoloji tarafı gibi güçlükler artık yeni kuşağın da desteğiyle aşıldı. O yüzden, e, evet A V M'lerin giriş sayısı son dönemde yasaklarla, kapanmalarla düşmüş olsa da e, bu gidişin azalacağı değil, aslında e-ticaretle beraber iç içe geçeceğini düşünüyoruz. İnsanların büyük çoğunluğu sadece alışveriş için gitmiyor tabii A V M'lere, sosyallik için de gidiyorlar. Biz, e, e-ticaret tarafında da mağazayı bir şekilde kişilerin ayağını taşımış olduk ama iki satış kanalı birbiriyle çok, e, beslediler birbirlerini. Çünkü e-ticaretten aldığınız bir, e, ürün için öncesinde bir mağazaya gitme zorunluluğu olabildi. Mağazada bir bakma, onun o ürünü inceleme, bir satış danışmanından bunu, e, dün-, dinleme ya da e, bizim gibi tabii tekstil çok daha farklı ama bizim gibi sofra mutfak gibi, e, ürünlerde fiziksel ilerliyor biraz daha. Evlilik öncesi alışverişlerinizde bir üst kuşak da sebebiyle biraz daha fiziksel geliyorsunuz. Mağazada bir beğendiğiniz ürünleri gösteriyorsunuz. Onların da onayını almak istiyorsunuz. Meblağlar da biraz daha yüksek olabiliyor. O yüzden baktığınızda pandemide alışkanlıklar değişti. Büyük bir kısmı muhtemelen kalıcı da olacak ama, e, biz iki tarafın da birbirini besleyeceğini düşünüyoruz. A V M'ler kesinlikle devam edecektir. Bizim için, e, her zaman çok desteklediğimiz ve çok keyif aldığımız, e, bir se-, satış kanalı. E-ticarette bu anlamda, e, burayı, bu, e, satış kanalında çalışanlarla beraber aslında müşterilerin de ihtiyaçlarını daha kaliteli hale getirecek bir deneyimini iyi yaşatacak bir sektör olarak, satış kanalı olarak kalacak. O yüzden bizim için, e, ikisinin varlığı pandemiyle beraber biraz daha güçlendi diyebiliriz.
Çok teşekkürler. Ee, Gökhan Bey, bugün tabii e, malum konumuz biraz aslında e, kariyer, e, iş. E, dolayısıyla şöyle bir soru aslında yine kendi tecrübenizden yararlanarak sormak istiyorum. Kendi e, kariyer yolculuğunuzdan. E, siz altı yıldır söylediğiniz gibi yaklaşık işte perakende sektöründesiniz. E, ve farklı sektörleri deneyimlemişsiniz. Şu anda e, bizi izleyenler e, mutlaka ilk defa işe başlayacaklar da olabilir. E, şimdi aynı şekilde siz yeni e, işe başlayacak veyahut da iş arayan birisi olsaydınız e, yine aynı yerlerden mi başlardınız yoksa mevcut koşullarda değiştirmeyi düşünür müydünüz başlangıç noktasını?
Pardon, benim sesim bir an e, kapanmış. Çok özür diliyorum herkesten bunun için. E, umarım şimdi geliyordur sesim.
Evet, evet. Evet, sesiniz şimdi geliyor, evet.
Tamam. E, ben evet, tamam, çok tamam, çok özür dilerim bunun için.
Şimdi tekrar. Aha.
E, ben şöyle cevap vereyim hemen hızlıca.
Estağfurullah.
E, şimdi benim mezun olduğum dönemde açıkçası e, çok fazla böyle ya o sektörde çalışayım, bu sektörde çalışayım lüksü yoktu e, insanların. Yani biraz neyi bulursanız onda çalışıyordunuz. Bugün de çok farklı değil. Yani realiteyle konuşmak lazım. O yüzden hani mutlaka şu sektörde çalışın falan gibi böyle e, çok da ayağı yere basmayan şeyler söylemeyi tercih etmem ben e, kendi açımdan. Ama yani şu kadarı söyleyebilirim. E, şimdi şuna bakmak lazım. Yani ben o zaman da bunu gözetmiştim. İşte ilk bankacılık, yani görevimi saymazsak profesyonel anlamda özel sektördeki ilk işim bankacılık olduğu periyotta ben şunu gözetmeye çalıştım. Yani önümüzdeki beş yılda, on yılda Türkiye'de, dünyada, Avrupa'da yükselen sektörler neler? Ee, nereye gidiyor iş? Yani buna bakıp e, o kanala doğru hareket etmeye gayret etmiştim ben. Sebebi de şuydu. E, onu girdikten sonra e, sektör değiştirirken de yaşadım açıkçası. Şimdi büyümekte olan sektörlerde eğer girebilirseniz işe, o sektörlerde fırsat var. Öğrenme fırsatı çok oluyor. Çünkü deneyimleme, bir şeye çare bulma ya çalışıyor organizasyonlar. Dolayısıyla siz de o kanalın içerisinde çok farklı fırsatları, işleri, projeleri deneyimleme ve öğrenebilme şansınız oluyor. Dolayısıyla hani benim verebileceğim en önemli tavsiye bu olabilir. Büyümekte olan sektörlere odaklanmak olabilir. O dönemde bankacılıkta hakikaten de ben girdikten sonra çok kısa zaman içerisinde hem çok sorumluluk aldım, hem çok fazla iş yaptım, hem çok öğrendim. Acayip yoruldum. Yani e, o dönemdeki kadar çalıştığım nadirdir yani e, uzmanlık periyodumda. Ama öyle öğreniyor insan. O yüzden benim hani bugün verebileceğim en önemli şey dediğim gibi Büyümekte olan sektörlere e, doğru odaklanmak ve bir biraz projeksiyon yapmak. Yani beş on yıl vadeli projeksiyon yapıp ona göre e, sektör seçmek olabilir. Öyle söyleyeyim. Perakende de bunlardan bir tanesi. Yani öyle, öyle tamamlayabiliriz.
Doğru.
Bizim sektörümüz daha da büyüyerek gelişecek bir sektör önümüzdeki günlerde.
Doğru, kesinlikle aslında bütün veriler de onu gösteriyor. Özellikle çok bu dönemden etkilenmeyen, artarak çıkan aslında sektörlerden bir tanesi perakende.
Evet.
Ee, Tuğba Hanım'a dönmeden önce ben tekrar hatırlatayım.
Evet.
Sorular yavaş yavaş gelmeye başlıyor. Ee, lütfen sorularınızı yönlendirin sosyal medya kanallarından. Sizin sorularınıza da e, cevap bulmaya çalışalım bu panel çerçevesinde. Ee, Tuğba Hanım, tabii e, yine aslında pandemiyle birlikte e, bazı özellikle sektörlerde e, ve aslında birçok sektörde de demek doğru, e, yeni pozisyonlar ortaya çıktı, yeni departmanlar ortaya çıktı. E, özellikle tabii teknoloji departmanları çok gelişti. E, işte ihracata olan e, ilgi şirketlerde artı e, kanallar değişti. Demin de söylediğimiz gibi aslında e, daha çok online kanallar, e, internetin de yaygınlaşmasıyla birlikte bu dönemde çok daha e, hızlı bir şekilde büyüdü aslında. Ciroların içerisindeki e, payı arttı. Şöyle bir inanış var genelde tabii ki sizin e, sektörlerinizde, sizin şirketleriniz özellikle satışın yoğun olduğu şirketler. Hani çok ciddi bir satış personeline ihtiyaç duyuyorsunuz. Ve de e, şu inanış da şudur hep, işte perakendeye girmek istiyorsan bir e, tecrüben olması iyi olur. Satışta kariyere başlamak iyi olur. Acaba bu dönemde sizce e, bu algı biraz değişti mi? Dolayısıyla hani e, aslında sadece satış değil ama teknolojiyle bir e, tanış olma, yani teknolojiyle ilgili bir bilgi sahibi olma da ileride işte perak ve şu dönemde de aslında ileride demek e, gerek yok belki şu, şu dönemde de e, sizin e, işe alım kriterlerinizde bir e, değişikliğe yol açtı mı? Sadece satış e, tecrübeli değil, teknolojiyle ilgilenmiş e, kişileri de daha fazla tercih etmeye başladınız mı? Bölüm tercihleri de aynı şekilde belki üniversite bölümü anlamında.
Aslında e, söylediğimiz gibi biraz önce de yani her şey bir dönüşümün içine girdi tabii bu dönemde. Bundan meslekler de nasibini aldı çünkü ihtiyaç var, ihtiyaç dönüşümü belirliyor. Bir hastalık çıkıyor. Baktığınızda bu hastalık durumunun kendi ihtiyaçları oluyor. Bu ihtiyaçları ilk fark edenler de hizmet verebilen herkes de kazanıyor. Bizde de mesleklerin bir kısmı bu ihtiyaca göre yaratıldı. Bir kısmı da bu ihtiyaçla birlikte yeniden kendini yeniledi diyebiliriz. Biz Karaca Grup olarak bu dönemin gerekliliğiyle bir dijital dönüşüme e, girdik. Dijital dönüşüm departmanımızı kurduk. Bundan önce zaten bir teknoloji birimimiz vardı. Mars Teknoloji diye bir teknoloji e, şirketimiz vardı ama E, bu dönemle beraber artık farklı farklı pozisyonlarımız oluştu. Ee, önceden sadece tabii ki işin satışını biliyor olmak inanılmaz kıymetli. İ K olarak benim de bunu biliyor olmam, mağazadaki ürünü biliyor olmam, satış o dinamiklerini anlıyor olmam çok önemli. Biz o yüzden başlayan herkesi mutlaka mağazada iki gün çalıştırıyoruz. Oradaki o dünyayı görsün, müşterinin beklentisini anlasın, bizim ürünümüzün, e, dünyasını görsün diye. Ama, e, tabii bu dönemle beraber bambaşka, e, pozisyonlarımız oluştu. Biz McKinsey ile beraber bir, e, pandeminin başında Karaca One diye bir proje yaptık. Bu projeyle aslında, e, bakış açımız değişti. Yani müşterinin bambaşka noktalardan hayatımıza girdiğini, kimi dijitalden, kimi e, app'ten, kimi, e, mağazadan, kimi bayiden, birçok noktadan giriyor ve kişi aslında karşısında tek bir Karaca bekliyor. O yüzden de bu süreci biraz iyileştirelim, bu süreci daha iyi hale getirelim, çalışanların e, benimsemesini sağlayalım diye böyle bir proje hayata geçirince farklı pozisyonlarımız da ortaya çıktı. Veri analitik pozisyonumuz da çıktı. E, web tasarımlar da çıktı. O yüzden sadece satış konuşmuyoruz elbette ki ama satışı ve sahadaki o dünyayı mutlaka bence, e, herkesin bilmesi gerekiyor, gerekecek de. Geçenlerde bir tane makale okudum, şey diyordu orada. Artık e, bir Sivas Üniversitesi'ydi galiba. Onun araştırmasında cep telefonu elinden alınan gençler işte ya, e, ihtiyaçları olmuş ve öyle bir jenerasyon geliyor ki artık o kişinin sosyalliği, yani, e, bu sosyal medyanın, dijitalliğin yeni bir duyu organımız mı diye tartışıldığı bir dönemdeyiz. O yüzden de insanların artık teknolojiyle, e, kullanma yöntemleriyle iç içe olduğu bir dönemde sadece tabii e, belli pozisyonlardan bahsetmek, e, zor. Her pozisyon İ K'daki bir kişinin teknoloji bilmesini de, e, getirdi. Muhasebedeki birinin E R P'ye de hakim olması gibi bambaşka, e, noktaları etkiledi bu. Sadece satış değil, tüm pozisyonlarımız yeniden kişilik değiştirdi. O yüzden de bizim için, e, satış çok kritik, ürün çok kritik ama diğer, e, yetkinlikler de, e, hayatımızda son derece var.
Teşekkürler. McKinsey çalışması da ilginç gerçekten. E, o da sizin vizyonunuzu gösteriyor. E, Gökhan Bey, bazı sorular var. L C Y iki iki ile ilgili de gelen sorular var. Oradan bir e, soru yönlendirmek istiyorum. E, Cenk, e, hangi illerde istihdam e, yapmayı planlıyorsunuz diye sormuş. Öncelikle istihdam olacak mı? İkinci soru olarak da hangi illerde olacak? Onunla ilgili bir detay verme şansınız olur mu?
Hı hı. Yani e, şunu söyleyebilirim ben. E, şimdi bizim Türkiye'nin bütün illerinde mağazalarımız var. E, yani hatta birçok ilimizde birden çok mağazamız var. Dolayısıyla mağazalarımızın tamamında dönem dönem işe alımlarımız devam ediyor. E, full time dediğimiz, yani tam zamanlı çalışan arkadaşlarımız da var. E, part time, e, yarı zamanlı çalışan arkadaşlarımız da var. Hatta bizim çeyrek yarı zamanlı dediğimiz e, otuz saat e, gibi e, haftalık çalışan e, arkada, pardon on beş saatlik çalışan arkadaşlarımız da var. E, önemli bir kısmı da e, öğrenci olan arkadaşlarımızdan oluşuyor bu ekiplerimizin. Dolayısıyla e, pandeminin gidişatına göre, ihtiyaçlara göre buradaki işe alımlar bizim açımızdan devam ediyor, edecek de. Dolayısıyla bütün illerde bu işe alımlarımız devam ediyor. İstanbul'da genel merkezimiz var, e, e, bildiğiniz üzere. Dolayısıyla orada da çok yoğun şekilde işe alımlarımız devam ediyor. Yani bizim açımızdan şey, e, bir yavaşlama söz konusu değil bu anlamda. Gerçekten e, çok ciddi anlamda istihdam yaratmaya e, hala devam ediyoruz, gayret ediyoruz. Öyle cevaplayabilirim soruyu.
Teşekkürler. E, Tuğba Hanım, yine bir soru var. Egemen sormuş. Genel olarak tüm perakende şirketlerin tecrübe istiyor mu e, diye bir soru var. E, sizin nasıl yeni mezun alımında yapıyorsunuz diye biliyorum ama biraz detay verebilir misiniz?
Hı hı. Evet, biz, e, aslında tecrübeyi, e, artık baz almıyoruz. E, kişinin, e, tabii ki merkez rollerimizde kimi zaman belli spesifik pozisyonlar varsa mutlaka bakıyoruz ama biz mağazacılık kanadında ya da, e, bir kişinin Karaca ile ilgili başvuru sürecinde, e, deneyim. O yüzden kişinin aslında ne iş yapmak istediği, hangi yoldan, e, ilerlemek istediğiyle de biraz ilgileniyoruz. O yüzden de detaylı mülakatlarımızda biraz görüşüp konuşup, e, tabii ki satış rolleri, e, çok daha, e, net belirlense de diğer rollerde kişileri belki nerede ilerlemek ister, neyden ilham alır, kendinin biraz daha tanımasına yönelik belli yollar, belli sorularla beraber yol haritasını ilerletiyoruz. Deneyim o anlamda bence eskide kaldı biraz. Yani kişinin, e, kariyerini çok rahat değiştirdiği, e, biliyorsunuz sonuçta kırk senelik, elli senelik bir kariyer yolculuğumuz var. Muhtemelen bir deneyim sığmayacak buna. O yüzden de kişilerin o değişikliğine de biz sıcak bakıyoruz. E, yıllarca, e, kategori yapmış, ürünle ilgilenmiş birini satışa, satışla ilgilenmiş birini bambaşka birimlere, insan kaynaklarına, muhasebeye alabiliyoruz. Deneyimsiz birilerini de elbette ki, e, nerede keyif alacak, nerede kimlik bulacak ona göre yönlendiriyoruz. O yüzden Egemen hiç, e, zorlanmadan, e, müsterih bir şekilde başvurabilir.
E,